Kapılarına, ayaklarına kadar gideceğim. Diyeceğim ki bu zamana kadar size yaptıklarım için özür dilerim.
Ya ne vereceksin kardeşim? Bomba mı vereceksin, ihbar edeceksin beni? Anlamadım ki ben.
Bunun içinde bilmem kaç Scoville acı macı yok değil mi?
Bu milyon Scoville'li meşhur acı sosu manyak mısın ya?
Sen sen şırıngayla enjekte edersin çünkü var sende o vibe.
<laughs> Yok. Bu da kardeşim aramızdaki dostluğun pastası.
Ben sana güvenmiyorum nedense.
Babam işte tam bu yüzden kanka. Sırf bu yüzden ben artık dedim ki devran dönsün. Hiçbir arkadaşım bana güvenmiyor.
Ağzım yanıyor.
Nasıl yanıyor?
Su var mısın? Yine kötülük yaptı. Huylu huyundan değişmez.
Özür videosu cart curt yine ağzımıza.
Yani gerçekten ben artık bu devre bir son vermek istiyorum. Devran çok özür dilerim. Beni affettin mi? Oğlum sence ben sevilmeyi hak etmiyor muyum? Benim arkadaşlarım niye bana böyle kötü, güvensiz?
Bir şey yok değil mi onun içinde?
Tamam.
Hiç güvenmiyorum ya.
Lan şeref...
Ya Mevlüt hiç güvenmiyorum ya.
Ben sana güvenmiyorum nedense.
Yalan söylüyorsun ya.
Baba vallahi. Ben de inanmıştım. Gibi davranıyor yaklaşık.
Onca şeyi bana yapsaydın ben senin yüzüne bakmazdım.
Nasıl? Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ah, biraz fazla mı enerjik girdim Oğuz? Arkadaşlar biz Oğuz'la şöyle bir karar aldık. Yani daha doğrusu ben aldım, Oğuz'la da çok mantıklı geldi. Arkadaşlarım tek tek kapılarına gideyim, onlara birer tane tatlı vereyim. Kapılarına, ayaklarına kadar gideceğim. Sayılı bu kadar çok arkadaşım yok bu arada. Yolda Oğuz'la biz yeriz diye. Saysam beş parmağı geçmez. Şaka şaka. Evet arkadaşlar bu kadar tatlımız var. Kapı kapı gezeceğim. Hepsine birer tatlı vereceğim. Yani özür mahiyetinde diyeceğim ki bu zamana kadar size yaptıklarım için özür dilerim. Tabii ki de hayır dilemeyeceğim, beter olun. Gördüğünüz gibi tatlımız var. Burada şırıngamız ve iğnemiz var. Şimdi yani şırınga ve iğne ne alaka diye düşünüyor olabilirsiniz. Çok haklısınız. Şırıngada hava boşluğu var. Ben doktor değilsin. <laughs> Tatlıların içine sıfır bir C L bu milyon Scoville'li meşhur acı sosumuzdan karışım yapıp içine enjekte edeceğim. Ve onlara da diyeceğim ki ya kusura bakmayın özür dilerim de vırtla zırtla. Ha bir de benim bela olduğum arkadaşlarım var. Bir de Alp geldi Ankara'ya biliyorsunuz, taşındı. Alp'e de şey, sana bela olacağım şimdiden özür diliyorum tatlısı. Hemen hızlıca hazırlanışa geçiyorum. Şimdi bu gördüğünüz malzeme önemli bir malzeme. İçinde uranyum nitrat falan var. Niye bu kadar sardık biliyor musunuz arkadaşlar? Size sadece ne kadar acı olduğunu şöyle göstereceğim birazdan. İşin ciddiyetini anlarsınız. Normalde biz bunu biliyorsunuz kürdanla dilimize değdiriyoruz. Ama bu sefer öyle yapmayacağız. Aldık hocam bunu şırıngaya. Bundan kaç damla? Buradan arkadaşlarımdan özür diliyorum. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Bunu bunun içine, bunu da bunun içine. Kapatıyorsunuz elinizi değmeden. Zaten demin de biraz kalmış Oğuz. Biz şimdi bunu taşırken falan dökeriz. Makas da buna değdiği için. Ya ne kadar acı olduğunu şöyle anlatayım. Elimi değmek istemiyorum. Yani benim elimi değmek istemediğim şey o arkadaşlarımın dil, küçük dil, yemek borusu, mide, bağırsak. En son detayı vermeyeyim. Şimdi sadece tek acıyı ben bunun içine doldurabilir miyim? Oğuz dolduramam. İkinci şırıngamızı alıyoruz hocam. Bunu biraz sulandırıyoruz. Güzelce bir karıştıralım.
Ben diyorum ki Oğuz açalım, alt zeminine dökelim.
Ne gerek yok.
Geri kapatalım.
Oldu mu ki? Bir tane ye.
Aa! Olmuş kankam. Ey Oğuz'cum ne düşünüyorsun? Action başlasın mı?
Bence insanlar bizi artık affetmeyecek.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Rekabet istiyorum. Hırs ya, bir, bir sabah ben de bir şeyle uyanayım. Koyunla uyanayım. Bir şey olsun yani. Yok. Yok. Yani bir şey, ablam anca gelir iki üç vurur öyle uyandırır. E damat desen mümkünse böyle denk düşmemeye çalışır. Abi rekabet yok mu ya benim hiç böyle bana bir deli dolu bir kışkırtma yapacak bir arkadaşım? Alsın benim ağzıma bir içsin güzelce ya. Neyse bu arada onları da düşündüm arkadaşlar. on tane falan ayran aldım. Yani isterse bu arada ilk gideceğimiz adam çok şanslı. Çok fazla ayran. Son gideceğimiz ayran kalmazsa yok. on tane ayranım var bak, sayılı aldım ve başka vallahi de almam billahi. Yansın o, ölsün bana ne. Gidelim mi? İlk kime gidelim? Yine kim gelirse hadi. Gelsin Alp.
Alo.
Şeyim ne yapıyorsun?
Ne yapacağım abi?
Alp'cim biz şu an YouTube videosundayız. Bir aşağı inip bizi bir karşılar mısın? Sana bir şey verip gideceğiz.
Ya ne vereceksin kardeşim? Bomba mı vereceksin, ihbar edeceksin beni? Anlamadım ki ben senin bu YouTube işlerini ya.
on beş dakika.
Tamam.
Tamam. Senin ev taşınırken bana attığın konum değil mi?
Evet evet bura.
Tamam hadi öpüyorum seni.
Tamam.
Yazık lan. Bu arada arkadaşlar bu videoya on beş bin like gelirse Alp'e bir ev kışkırtması gelir, haberiniz olsun. Yaparım. Vay be.
Ya Mevlüt.
<laughs>
Kardeşim fırın kutusu ama içinden ünlü mamul çıkmayacağından eminim yani.
Yok yok, unlu mamul çıkacak.
Eminim.
Ama bak ben videonun başında ne dedim? Benim bütün arkadaşım, hiçbir arkadaşım bana güvenmiyor. Kanka ben bugün bu zamana kadar kimin başını ağrıttıysam hepsini özür mahiyetinde <laughs> hepsine özür mahiyetinde tatlı götürdüm.
Şöyle uzaktan açsana böyle. <laughs>
Sonra dedim ki ben dedim Alp'e bir şey yapmadım ama hani bu bundan sonra yapacaklarım için özür.
Şaka yapıyorsun. Yok kardeşim, niye iki hafta önce evlenmiyor muydun sen?
He.
Ee, o bir şey olmuyor mu?
O daha hiçbir şey.
Ya Mevlüt bir unlu mamul bu kadar bantlanmaz ya.
Korumak için.
Ne içinden çıkacak?
Patladım.
Ultimatom mu çıkacak? Ne çıkacak? Uranyum mu çıkacak burada?
Seç bir tane kardeşim.
Ya Mevlüt, bunun içinde bilmem kaç Scoville acı macı yok değil mi?
<laughs> Yok oğlum manyak mısın ya?
He? Sen, sen şırıngayla enjekte edersin çünkü var sende o vibe.
<laughs> Yok kanka manyak mısın?
Niye böyle bir video çekmekte?
İşte bak işte so insanlar da sorgulayacak. Diyecek ki bu çocuk aslında özünde iyiymiş.
En çok izlenen videom bu olur biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Hiç böyle videosu yok çünkü. Tamam çikolata alayım o zaman şöyle.
Hay be Alp'im. Demek Ankara'ya taşındın ha?
Evet yani Mevlüt.
Peki neden Ankara?
Mevlüt bir şey diyeceğim ya.
Abi çikolata o.
Hiç güvenmiyorum ya.
Lan şerefsizim şu. Ben, la ben ama bak videonun başında dedim lan, dil döktüm lan.
O çikolata gibi de kokuyor yani.
Gerçekten çikolata, bir şey yok içinde.
Eğer bir, bir şey varsa bunun taktiğini senden alır.
Yok yok.
Zeyno'ya yapar. <laughs>
Yok içinde ne olabilir? Normal çikolata. Bütün arkadaşlarım bugün sorgulayacak işte hayatı.
Ağzıma bir şey gelmedi bak.
Yok gelmez kanka, yok çünkü bildiğin pastane ne attıysa içine o var.
Ne attıysa pastane içine.
Normal çikolata, krema, at tekte bitsin, ekler işte, standart ekler.
Ya niye tek attırıyorsun? İkram değil mi bu abicim ya?
<laughs>
Allah beni bak tribe sokuyorsun sen.
Hem Alp'e hem ev hediyesi, hayırlı olsun hediyesi. Belki tabutun ufak tatlıyla kurtuluruz diye. Hem bir de arkadaşlarım artık bana güvensin istiyorum.
Abi Mevlüt çok garip şekilde bir şey yok içinde.
Değil mi? Evet ben de onu diyorum işte, bir şey yok. Bu kadar. Kardeşim ben yani şeye gerek yok. Baştan tatlı geliyorum ki hani bundan sonra başına geleceklerden ben sorumlu değilim hesabı.
Ağzına s**.
Oldu. <laughs> <laughs> Yanıyor.
Genzime yak. Ne var bunda?
İçinde milyon Scoville acı. Sen bir de şırıngaya kadar hepsini bildin lan. Hepsini.
Ben seninle aynı yatakta yattım Mevlüt. Ne düşündüğünü biliyorum. Ne, ne var içinde onu söyle bana.
Vallahi Scoville acı var sadece.
Kardeşim ben Adanalıyım.
Yanmıyor mu şu an?
Yok.
Yani yanmıyor hiç.
Yok.
Allah Allah.
Canım böyle şeylerde birazcık bilgi önemli arkadaşlar.
Dur bekle.
Enjekte ettiğiniz şey ünlü mamul değil, şekerli bir şey. İster istemez nötrler. Hele bir de gelene kadar iyice karışmıştır içine. Yani bir şey yok bende.
Şu beyazın alt kekini bir ye.
Şansını zorlama ama.
Yok lan bu da normal kek işte.
Ne bu?
Aynı, aynısı beyazdı. İkisi de aynı. Ye.
Bu, bu sarımsaklı.
Öyleyse geri dönüşte biraz daha basarsın. Yok lan hiçbir şey yok. Sarımsak yok.
Sarımsak var.
Yok sarımsak yok.
Şerefsizlik yapma. Bak burada manitamın yanına gideceğim.
Şerefsizim sarımsak yok. Vallahi sarımsak. Ağzını kokutacak hiçbir şey yok.
Sar...
Biz bu arada diğerlerine beyaz yedirelim.
Bir şey yok.
Oğlum bu bize mi oynuyor?
Ne koydu? Sarımsak mı? Kokuyordu, sarımsak kokuyordu.
Yok. Acı sos Allah Allah.
Mevlüt yaban gibi şekerli şeylere sıkmışsın kardeşim bunu. Vallahi billahi bir şey kalmaz bunun ya.
Hayır oğlum.
Yok oynamıyorum şu an. <laughs> Var mı bir şey? Oğlum yanlış paketi mi getirdiniz? <laughs> Ne yaptınız?
Oğuz geri dön şunun içine <laughs> acı sos atalım. <laughs> Oo bana geldi.
Kötü mü?
Oo ben yandım lan. Sen nasıl yanmadın? <laughs>
Siteye selam veriyorum. <laughs> Yeni taşındım ya.
Al bari ayranı sen içe.
Ayranı bana ver. Ayranı. Bizim buna verdiklerimiz acısı.
Çok mu kötü? O kadar kötü.
Yolunu... Aa, bir anda bu yoktu ya.
Oğlum o kadar mı yandım Mevlüt?
Lan abi.
Ee bunun yanında bir ev hediyesi yok mu?
Yok daha evine gelmedim oğlum.
Ya bu böyle bir mantık yok ya. Kendi işin için geliyorsun buraya kadar bana acı denetiyorsun. Bir insan bir airfryer, airfryer alır ya.
Airfryer mi istiyorsun?
Yani mesela dedim.
Ne istediğini söyle. Söyle ne istediğini söyle.
Bir tane yani te, evimde tek şu an PlayStation var. beş.
Umarım bir gün olur. Harbi şaka bir yana, ya PlayStation'ı şaka olarak bir yana attım ben, ne istiyorsun?
Niye?
<laughs> O kenara atılacak bir şey, ne istiyorsun?
Yok kahve makinesi. Herkes de kahve makinesi. Evde on tane kahve <laughs> makinesi var. Ucuz mu? Vay anasını satayım.
Airfry aldın mı?
Yok airfryer yok.
Alayım mı airfry sana? Lan oğlum uzat elini.
Yok yok.
Tamam uzat elini. Uzat. Airfry mi?
Airfryer.
Tamam anlaştık.
Tamam. İkinci el falan alma gidip lan.
Yok yok.
Ya kardeşim airfryer ne? Kamera mı koyacaksın? Ben, sen, ben seninle geldiğinde bir şey almam birader.
Yok lan yok.
Onu çalıştırıp patlatırsın falan.
Yok vallahi airfry. Yok normal airfry gitsek. He bir o acıyı basak geri gidek.
Arkadaşlar teşekkür ederim yani bahçeme geldiğiniz için en azından ama <laughs> bahçe.
Şu oyuncaklar çalışmıyor bak. Onlara söyle.
Harbi mi? Drone site yönetimine bir yazayım.
Onu, onu yaz, onu halledek ya. O zaman biz gidiyoruz.
Allah'a emanetsin, görüşürüz.
Acıyı basak da bari Onur'a şey kalsın.
Onur, Onur'a elveda.
<laughs> Hadi gel.
Dikkat et kendine.
Arkadaşlar şimdi Kaan'ın yanına geldik. Kaan da benim yıllardır çok kahrımı çekti. Hatta sosyal medyadan önce daha çok kahrımı çekti. Gel gülüm gel. Kaan beni kaç senedir tanıyorsun?
on beş.
Değil mi? Bir on on beş sene olmuş. Bu zamana kadar kötü bir şey mi gördün mü? Sana Bak bugünkü videomuzun konseptini biliyor musun?
Hangisini sayayım? Ne?
Arkadaşlarımdan tek tek özür dilerim, gönlünü avlayayım. Bu zamana kadar yaptığım kötü şeyler için.
Beni şaşırtıyorsun.
Allah Allah.
Hayır, gelir, gelirken taş filan düşmedi değil mi?
Abi. O kadar değil ya, ben o kadar mıyım? Bu da kardeşim aramızdaki dostluğun pastası. Çikolatalı beyaz çikolatalı hiç fark etmez.
Çok çok büyük değil mi?
İstediğini yiyebilirsin. Gelene kadar neler neler yaşadım.
Kesin bu pastada da bir var ama bilemiyorum.
Yok lan. Önce bir dostluğumuzu kutla. Bu zamana kadar sana çektirdiğim her şey için özür dilerim kardeşim. Demeyeyim, diğer çocuklar niye gidelim? Vay be. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Hayır.
Abi la ben kötü bir insan mıyım ya o kadar?
Evet.
Abi nasıl ya?
Bir otur gel. Gel otur.
Oğlum bunun içinde o acıdan var.
Yok bir şey yok, bir otur gel.
Vallahi var.
La yok yok saçmalama, acı yok. Acı var mı Oğuz tatlıda? Hastaneden aldım geldim, manyak mısın?
Hangi pastanın o?
Ciddi bir şey yok.
Oğlum vallahi yanıyorum.
Ya, yok yok yanmıyorsun.
Ya su ver su.
Yut şunu bir. Sana acı var gibi gelmiştir.
Vallahi acı var. Oğlum geçenki acı bu. Yemin ediyorum geçenki acı.
Benim ne iyiliğimi gördün oğlum bu zamana kadar da bana inanıyorsun.
Bir daha.
Otur. <laughs> Kaan, çikolatadan niye dedin? Onda daha çok vardı. Beyazdan, beyazdan vereyim mi? Beyazda az var acı.
Yok.
Evet, ne söylemek istiyorsun? on beş tanedir.
Arkadaşlar hiç iyi bir duygu değil. Kesinlikle arkadaşlık yapmayın. Bunda da yok değil mi bir şey?
Ver.
Ben gene güvenmiyorum.
Ulan şaka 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 gel şaka, yemin ederim şaka. Güvensizliğin dibi ya Allah'ım ya. Ben kötü bir insan değilim oğlum.
Abi evet. Çikolata pastanın içine koymak nereden çıktı ya? Ben de inanmıştım.
Ya. <laughs> Çok masum değil. <laughs> Neyse adam çalışıyor herhalde, o yüzden gitti, bilmiyorum. Kötü bir şey yaptık mı? Hadi ne yapıyoruz diğer arkadaşa? Arkadaşlar e, bir sonraki durağımız Onur kardeşim. E, apar topar ben bugün herkesi aradım yani e, yakın gördüğüm arkadaşlarımı aradım.
Ne oldu? Evet.
Dedim ki yanına geliyorum, söyleyeceğim iki çift lafım var. Yine aynı şuranın aurası güzeldi, beni etkilemişti. Buyur kardeşim. Gel otur gel lan gel.
Ya oğlum vallahi yemin ederim tedirginim ya. Varsa bir şey söyleyin Allah aşkına ya.
Lan gel lan gel. Yok yok.
Oğuz.
Kanka. Heh.
Hı.
Ya niye tedirginsin mesela hani?
Ama bir şey söyleyeceğim. En son seninle video çektiğimde ben şok falan yemiştim. Doğum sancısı çektim ben ya.
Oğlum ben herkese kötü şey yapmışım ya. İşte tam bu yüzden kanka. Sırf bu yüzden ben artık dedim ki devran dönsün. Bu nasıl bir video biliyor musun?
Hı.
Arkadaşlar bugün dedim bütün arkadaşlarımdan özür dileyeceğim. Niye özür? Otur otur lan geliyorum dur. Vallahi bir şey yapmayacağım ya.
Tamam olsun.
Otur ondan sonra hatta niye özür dileyeceğim biliyor musun?
Niye?
Bu yüzden işte bu muamele yüzünden. Ben artık böyle bir insan olmak istemiyorum. Böyle bilinmek istemiyorum.
Bu işin içinde bir iş var.
Arkadaşlarımla güzel geçinmek istiyorum. Dağılmış hep dağıtmışız. Alp'i biliyorsun, Alp hem Ankara'ya geldi. Ona bir kötülük etmedim ama hayırlı olsun ha.
Evet.
En azından tatlısını yedi. Bir de bundan sonra dedim e, sanki sana bir şeyler yapmışım da onun özrünü diliyormuşum gibi. Gelirken Kaan'a uğradık. Senden sonra damada gideceğim, Emirhan'a gideceğim. Bu kadar. Ya bu zamana kadar eziyet ettiğim bütün...
Ya sünger falan mı var? Bu tarihi mi geçti bunun?
Kanka bana yani ister çikolata ister hiç fark etmez. İkisinden birini ye.
Oğuz. Gözlerime bak, bir şey söyle.
Hiçbir şey yok kanka. Sadece aramızdaki buzları eritmek istiyoruz. Tut elin kirlensin, bir şey olmaz. Hep dağıttı ekleri ya.
Ya başımıza ne iş gelecek ya? Ya Mevlüt hiç güvenmiyorum ya.
Kanka işte ben bu sistemi değiştiriyorum artık.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. En son bir video çektiğimizde sana ne demiştim biliyor musun? Bak ben yemek yemek istiyorum. Ben güzel şeyler yapmak istiyorum.
Aklıma gelseydi sana yemek alırdım ayrı, biliyor musun?
Allah bilir bunun içine sünger mi koydun, taş mı koydun, çamur mu koydun ya?
Ben... Yok yok içeceğini de alayım. Şey videosu. Ekonomi nasıl? Bak hiçbir şey yok. Yok.
Bu ne oğlum? Ağzım yanıyor lan pasta ettim.
Hiçbir şey yok. Ağzın ağzın yanmıyor, yalan söyleme, hiçbir şey yok.
Yemin ederim ağzım yanıyor.
Kanka hiçbir şey yok, yalan söyleme.
Lan yemin dilim yanıyor, yemin ederim.
Yok. Bir şey atmadık bu arada.
Ne attınız lan içine?
Hiçbir şey atmadık.
Bu ne?
Ne bu? Ne bu? Bu ne bu ne? <coughs> Ne bu?
Kötü bir şey değil ya. Vallahi seni rahatsız edecek edecek bir şey değil.
Pasta kokuyor.
Pasta lan kötü bir şey değil ya.
Ha.
Yarısını da ver ben yiyeyim istiyorsan.
Hı. Ne?
Yemem. Sana getirdim ben bunu. Lan yiyeyim tamam dur sakin ol lan.
Niye? Peki. Bir tane daha. Bir tane daha atalım. Yut şimdi. İnanma ben sen... Ana! Ağzım bir... Yut.
Lan mı?
Tükürürsün sen, ben seni tanıyorum. Yuttuğunu göreyim.
Bilmiyorum ama.
Peçete versene bir tane.
Evet arabada var.
Yuttuktan sonra ben de yutacağım. Yut. Tamam yut. Tamam çiğneme artık yut. Yuttu.
Oğuz ben yanıyorum. Acılı kısmı bana geldi.
Biz ne yedik? Ağzım yanıyor da benim o kadar çok yanmıyor.
Ver şunu ver, sen yanmıyorsun içme ver.
Hayır ya. Hayır. Hayır. Benim ayranım ya. Ben zaten biliyordum bu işin içinde bir iş.
Oğlum ya.
Oo, oğlum sonradan geliyor lan bu.
Oo, bunun böyle olmaması lazım. Ben niye yedim? Sana dedim iki tarafına da sür diye.
Lan bunun acısı sonradan geliyormuş ya. Ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi olayı şöyle bir ufak bir özet geçeyim. Mevlüt'e yine güvenmemekte her zamanki gibi haklı çıktım. Dedi ki bir video çekeceğiz. Ne çekeceğiz? Yok. Söylemiyor. Hiçbir şey söyledi mi bana? Buraya geldiler yine bir şey söylemediler. Yedim. Yine özür videosu cart curt. Yine ağzımıza s**tı. Yine yine geldi acılı pasta yedirmiş bize.
Kendi ağzıma sıçtım.
Ee, etme bulma dünyası kardeşim. Allah. Yaklaşsan Allah aşkına.
Geçti lan, iyiyim iyiyim. Bunu bir silmem.
Aynen çok iyisin. <laughs> Ben şu videolarda artık güzel keyifli vakitler geçireyim. Arkaya bir duygusal müzik istiyorum. Ben güzel bir vakit geçirmek istiyorum. Bir yemek yiyeyim, bir şehir şehir gezeyim, bir bir şey yapayım. Ya arkadaş bu nedir ya? Sürekli başımıza bir iş, sürekli başımıza bir iş. Yok elektrik ye, yok acı ye. La yeter da. Ben ne diyeyim ya?
Birader ben gidiyorum ya. Planda bu yoktu gel. Arkadaşlar bir sonraki istasyonumuz Emirhan. Ne haber?
İyi sen.
Özledin mi beni?
Hayır. Bu ne oğlum?
Sen burana niye ip bağladın?
Bak beni var ya. Kuruyunca düşecek.
İyi arkadaşlar berberlerinizin size e, uyguladığı sağlık çözümlerini yapmayın.
Aç şunu bir.
Vallahi bir şey yok lan, tatlı var gel. Yemeği görünce hemen oturdu. Arkadaşlar hemen hemen sana da şöyle özetleyeyim. Demiş son zamanlarda sana kötü davrandığım ya da sana zarar verdiğim <laughs> oldu mu?
Genelde hep kötü davranıyorsun. Genelde.
Ya ben artık bu durumu değiştirmek istiyorum. Bugün kimlere gittik? Alp'e gittik, ee, bir özür diledik. Kaan'a gittik, Kaan'dan bir özür diledik. Onur'a gittik, Onur'dan özür diledik. Senden çıktıktan sonra damada gideceğiz. Barış anlaşması yapmak istiyorum. Bu saatten sonra vallahi bak yemin ederim videonun başına şöyle başladım.
Tamam şimdi doğruyu söyle. <laughs> Doğruyu söyle şimdi ne?
Arkadaşlarım bana niye güvenmiyor? Ben sevilmeyi hak etmiyor muyum diye başladım. Aç kardeşim güzelce ağzını.
Kesin bunun içinde bir şey var.
Çikolatalı mı beyaz mı?
<laughs> Çikolatalı da. Bir şey yok değil mi bunun içinde?
Ben yedireceğim. Yani gerçekten ben artık bu devre bir son vermek istiyorum. Emran çok özür dilerim. Beni affettin mi? Ne oldu?
Hmm.
Ne oldu?
Ayı bu ayı.
Değil. Tatlı.
Ayı.
Allah Allah, yedirdiğim herkes niye aynı tepki veriyor? Bozuk mu tatlının tadı acaba? <laughs> Gel bir otur. Gel otur.
Yanıyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. O kadar Emrah çok para verdim. Bir sıkıntım <laughs> var Mustafa. Abi tatlı arkadaşlarıma ben görüyorum, ben özür dilemek için bile güzel bir şeyler yapamıyorum ki.
O şeyden mi koydun bunu, acı sostan?
Bir problem mi var?
Var tabii.
Otur bir gel. Acı değil.
Ne?
Acı mı?
Ha.
Yanıyor musun? Yanımda ter mi kokuyorum? Oğuz ben ter mi kokuyorum? Yani yanıma oturan geri kalkıyor. Bir şey koymadık.
Ne koydunuz bunun içine?
Bir şey koymadık ki.
Ne enjekte ettin bunu?
Yok lan. Beyaz beyaz şey.
Sana güvenmem gerektiğini anlamıştım zaten.
Bakmaz. Bu nasıl emlakçı? Bunu herkes kandırır.
Ben ayran falan bir şey yapayım, ben gidiyorum.
Bir otursaydın ama. Dur dur. Yanlış bir şey mi yaptım? Bir gidek mi diğerlerine? <laughs> Yapacak bir şey yok.
Çekim yapacağım size.
Vay benim güzel kardeşim. Ayaz'ım.
Kanka.
Arkadaşlar sıradaki durağımız Ayaz. Bir araba değişikliği yaptık.
Beni bir anda aradın.
Millet şey sanmasın lan ne oldu? <laughs> Onun benzini bitti, buna bin.
Bir, bir anda aradın.
Ayaz ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Kanka son zamanlarda bir gergin misin sen?
Ben şu an niye geldin, ne oldu, video çekeceğim falan demedin.
Ya ben seni görmeye gelemez miyim?
Gelebilirsin de kanka.
Şimdi Ayaz şöyle bir karar aldık. Dedim ki bütün arkadaşlarıma ben kötülük ediyorum. Dedim artık bir gönüllerini alayım, bir özür dileyim.
Bana kışkırtma yapmazsın.
Yapmam, yapmam. Hani bundan sonra da yapma, yapmayacağım da sadece en azından sanki yapmışım gibi. Dedim arkadaşlarımı ziyaret ederken seni de ziyaret edeyim. Ve oğlum bak o da çok gergin. Niye kimse bana...
Bir şey diyeceğim. Tahmin ettiğim bir şey mi?
Ne?
Tahmin ettiğim şeyse...
Normal tatlı getirdim lan.
Ben sos zannettim.
Sus.
<laughs> Çıkmadı.
Aa! <laughs>
<laughs> Oğlum ben sos zannettim. Bir şey diyeceğim, bunların içinde bir şey var mı?
Günden itibaren
Oğlum ben sana güvenmiyorum <laughs> nedense.
ekler nasıl aç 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 ekler nasıl yeniyor ben onu da bilmiyorum ki. Kanka benim tek derdim bundan sonra kavga gürültü olmasın. Hırgür olmasın. Lan bir şey yok lan bir şey yok.
Oğlum ben...
Ben işte ters köşe insanlar da izleyince diyecek ki lan Mevlüt sen nasıl arkadaşlarına kötü bir şey yapma. Otur. Ayaz bir otursana.
Üç oldu.
Bir otur gel. <laughs> Bir otur. Eklerin tadını mı beğenmedi ki?
Ağzım yanıyor.
Nasıl yanıyor?
Su var mısın? Oğlum ne koydun lan? Anam nasıl?
<laughs>
Aa Mevlüt, arabayı değiştirince ayranlar diğer arabada kaldı.
Aa! Emrah koş ayran, market nerede? Koş koş. Çocuğa ayran al çabuk.
Dur lan, alma lan, alma.
Ha, geçti mi?
Yok.
<laughs> Alsın ayran. E sen <laughs> alsın mı almasın mı?
Evet. Şeye git bak. Şu market kapandı mı? Kapanmış. Ana oğlum ne koydun lan?
Emrah şurada market ileride bir git de ayran.
Yok alma alma.
Ben sana hiç kötülük eder miyim? Nasıl acısı?
Kanka sen manyaksın ya. Yemin ederim ben anladım bir şey olduğu için ama o kadar güzel katlamış ki. Vallahi bak o kadar güzel katlamış ki.
Şırıngayla bastı. İçine şırıngayla bastı.
Kime yedirdim bunlar başka?
O bütün arkadaşlarıma yediriyorum. Son zamanlarda soslu aran çok iyi olunca biz de acı soslu video çekelim dedik.
Oğlum ben var ya sos falan bekledim. Dedim ki bu yiyeyim yiyeyim. Yiyeyim.
<laughs> Kalbim.
İyiyim lan. Oğlum sadece sıcak pasta bir. <laughs> Ben güvenmiyordum. Gene duygusallığıma denk geldi. Dedi ki bugüne kadar hep kötülük yaptım. Bugün iyilik yapayım. Gene kötülük yaptı. Huylu oyundan değişmez. Allah sonumuzu hayretsin.
Oğlum sıcacık olmuş ayağım. <laughs>
Oğlum öksürdükçe yanıyor lan.
Ne oldu?
Arkadaşlar bunu izleyenler bir gün Mevlüt kapınıza gelirse ya da sizi bir yerde görürse size yiyecek bir şey verirse Allah aşkına yemeyin.
Yiyin ya.
Çünkü bunu daha önce sinyalini vermişti bana, gene kandırdı. <coughs> Başıma böyle bir olay geldi.
Arkadaşlar o zaman sıradaki kurbana.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar son durağımız damat.
Niye son? İlk değil.
Her zaman güzel olan şeyler sona bırakılır. Damat ne yapıyorsun? Oğlum utanmıyor musun? Babası evdeydi az önce. Babanın yanında sen bunları giymeye utanmıyor musun?
Oğuz. Oğuz bir de zoom yapıyorsun Oğuz.
He, utanmıyor musun?
Oğuz.
Ben de farkındayım.
Niye her şeye alet oluyorsun Oğuz?
Bir tek sen mi farkında? Şimdi anlatayım ben sana hemen videoyu özetleyeyim. Bu arada şu an belki bir güven problemi yaşayabilirsin ama biz sabah Oğuz'la dedik ki arkadaşlarım bana karşı güvensiz. Kötü davranıyorum, bir kötülük yapıyorum. Ben bu devran bitsin istiyorum. Ve özür pastası getir.
Teşekkür ederim, ben tok.
Alın la. Harbi güvenmiyor musun?
Hayır.
Bir şey çıkacağını mı düşünüyorsun?
Evet.
Çikolatalı mı beyaz çikolatalı mı?
Ekler oğlum bu.
Ekler işte, pasta dedin ekler.
Ekler bu ne?
Ablam ekler istedi.
Özür pastası diyorsun, ekler veriyor. Ben yemem onu.
Çikolata mı beyaz çikolata mı?
Ben yemem onu. O, sen açmışsındır, onun içine bir şey koymuşsun. Ben yemem.
Bak hiç etiketim etiketi bozulmuş bir şey.
Ben yemem.
Oğlum bir daha beni böyle göremezsin lan, hiçbir şey yok vallahi.
Lan oğlum. Yalan söylüyorsun ya.
Herkes çok şaşkın. Ben yedireceğim. Hayır, bütün hepsini ben yedirdim.
Bak tam koklayayım bir dur.
Kokla.
İhanet kokuyor. Yalan kokuyor.
Yok kokuyor bu arada. Al tatlıyı, bugünden itibaren barış imzalıyoruz.
Hepsini mi yiyeceğim? Hepsini ye.
Yo, yarısını ısır.
Bir tane ısırsam olur mu?
İlk yarısını ısırınca geri kalanını yiyeceksin zaten. Isırdığım yerden ısırmak istemiyorsan arkadan vereyim. O zaman dur şöyle parmağımı ısırma, kağıdı da yeme.
O kadar büyük mü benim ağzım?
Dur lan, bir şey yok lan. Kanka niye bu güvensizlik, bu ne? Abi ne yapmışız biz kime? Lan ye lan, bir şey yok tatlı.
Yakıyor.
Yakmaz, saçmalama. Hiçbir şey yok bunda.
Yakıyor oğlum.
Psikolojiktir. Gerçekten tatlıda hiçbir şey yok lan. Ben kamerayla konuş, ben şunu çöpe atayım. Ellerimi bir yıkayayım da.
Ben nasıl kokuyorum oğlum?
Daha doğru bir çiğne önce bir güzelce. Gel gel geçti gel. Ben sana içecek de vereyim hemen, ayran. Ayran mı yoğurt mu? Yoğurt mu ayran mı? Senin dolaptan vereceğim, süt mü? Vallahi sizinkiler bunlar. Nasıl? Ben de eşlik edeyim.
Senin elinden bir daha bir şey yer miyim lan ben?
Bak bana bak. Bana bak bana bak.
Biraz önce de öyle yaptın. Oğlum gözümden yaş, yaş geliyor, görmüyor musun? Bu Hint acısı değil lan.
Bu yediğin tatlı üç milyon Scoville'li bir acı var şu an senin ağzında.
Oğlum sen de iyi bok yiyormuş gibi çekiyorsun ya.
Abla! Kocana bir şey oldu. Kocana yine bir şey yaptım ben.
Yaşıyor.
Bak kocana bir şey oldu, gel.
Yaşıyor mu? Ne yapıyorsun be?
Değil mi pis kitapla git.
Bunun şeyi yok mu oğlum?
Ne?
Panzehiri yok mu?
Var.
Ben ben internetten araştırdım.
Çocuğumu zehirledi.
Vallahi hiçbir yerinde bir şey yok. Al bana bak, bana bak, bana bak.
Ya ya.
Bunun panzehri yoğurtmuş kanka.
Oğlum bana şimdi niye iyilik yapıyorsun? Biraz önce niye yaktın beni? Ne dengesiz adamsın oğlum sen ya.
Kanka bu. Arkadaşlarımdan özür diliyorum pastası.
Allah'ım bu nasıl özür la? Ya bu adamı öldürüyor, ondan sonra diyor ki senin cenaze masrafların bende.
Getirdim. Ama bir şey söyleyeceğim. Tatlıcıda bir problem var. Kanka sor. Kime gitsek beğenmiyor. Ben arkadaşlarıma iyilik de yapamıyorum.
Sen o saydığın isimlere bunu mu yedirdin tek tek?
He.
Tam da orası denk geldi bana acı yeri. Çiğnemeden keşke...
Ahmet biz gidelim. Gel yanıma gel bir iki bir gel bir gel bir şey.
Yok istemiyorum.
Gel.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim gerçekten bak. Allah elini bak ezan okunuyor.
Demagoji yapma. Bizim benim kitle diyor ki az bile yapıyorsun. Sonra
Beni niye ya düzgün bir video ne bileyim götür yemek yedir bir gün boyunca.
herkes yemek istiyor.
Ya niye ya Oğuz mesela niye, sen niye alet oluyorsun Oğuz? Söyleyebilirsin Oğuz, mesaj atabilirsin. Böyle böyle yapıyoruz diyebilirsin. Ya bir gün uyanıyorum kucağımda kuzu var.
He.
Hareket mi yapıyorsun, ne yapıyorsun arkamdan?
Yok.
Dudaklarım yanıyor, konuşamıyorum Oğuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yani arkadaşlarımla iyi geçiniyorumu size göstermek istedim.
Ya ne olur git çıkışı yani. Ya he ya he. Ne olur git ya. Ya git.
Tamam bari Oğuz'u da alayım bari.
Alet oldum madem, git Oğuz. Ben hala yanıyorum ya. Gerçekten panzehir yok mu?
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve izlemek istediğiniz videoları da yorumlara yazın.